Bir, iki, bir, iki.
Bir, iki, bir,
Ah, niye bağırıyorsun? Hadi sen de yap abi gibi.
iki, iki, bir, bir,
Aa, Hüseyin Eren, hadi onu kardeşine ver anneciğim.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir.
İlerle sen.
Ne?
İlerle bakalım.
Ne?
İlerle, gel buraya gel. Bir, iki, bir, iki. Hüseyin Eren, nereye gidiyorsun? Aa, nereye gidiyormuş bu ya? Top havuzuna girmek ister misin?
Yok.
Aa, aa, beni yiyeceksin. Aa, ördekler geldi.
Geldi.
<laughs> Hayır. Sen ne yapıyorsun burada? Anneye top mu atıyorsun? Ama atılmaz top. Bu tarafa at, bu tarafa. Gel. Ha, renklerini bize söylemek ister misin?
Ne?
Renklerini bize söylemek ister misin onların?
Mavi, yeşil ve kırmızı.
Hayır. Evet. Hayır.
O, o, o bizim parkımız değil. Bizim parkımız olsun.
Hadi çık bakalım Aybüke.
Bizim parkımız olsaydı bizim. Anne bu to. Şimdi anne de.
Ver seni tutayım oğlum. Burası Hüseyin Eren'in okulu değil mi oğlum? Çantası da çok güzel bu Hüseyin Eren'in ya.
Anne. Anne.
Hadi gel bakalım Aybüke, bekliyorum.
Anne abi şuradan koysun. Sonra abi gider sonra şimdi koyacağım. Sonra ben koyacağım. Tamam mı?
Tamam. Hadi gelin.
Abi kay.
Aybüş, hadi bekliyorum.
Kay.
Geliyor musun? Aa, ayak gördüm ben bir tane. Oley. Aybüke geliyormuş buraya. Oley, geldi.
Abi gitti mi?
Aa, terliğin çıktı senin. Gördün mü? Hah, hadi giy bakalım. Şimdi sıra Hüseyin Eren'de. Aa, önce suyu geldi ama. Sonra da Hüseyin Eren geldi. Aferin benim oğluma. Bir daha mı çıkacaksınız? Hadi bir defa daha kayın, sonra da evimize gidelim, olur mu?
He?
Tamam. Aybüke, seni bekliyoruz. Oley. Ay, Hüseyin Eren de geliyor.
Ay,
<laughs> Önce suyunu gönderdi. Hadi kırmızıdan da bir tane kay, sonra da gidelim. Gel Aybüke, buradan kay. Aybüke. Gel Aybüke. Gel gel gel.
Oley. Aybüke gelecek misin? Aybüke gelmiyor galiba Hüseyin Eren. Aybüke sanırım gelmiyor. Aa bak burada sayıları yazmışlar, gördün mü?
Anne.
Bak bir, iki, üç, dört, beş diye yazıyor. Hayır hayır bırak bırak. Lay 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 sallanıyorlarmış. Aybüke sen hangi renk şeyde salıncaktasın? Yeşil değil mi? Hüseyin Eren sen hangisinde?
Mahalle.
Mavi.
Ne?
Sen yeşil. Güzel mi yeşil salıncak?
Anne. Anne.
Ah durdu. Hüseyin Eren durdu. Onu sallamamız gerekiyor hemen. Evet. Geliyor. Hoppa. Lay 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 lay. Sen de mi sallayayım?
Anne.
Evet. Çok eğlenceli değil mi Hüseyin Eren? Tamam. Artık evimize gidelim mi? Çok yorulduk bugün.
Ay şimdi, ay şimdi bittik ya.
Değil mi? Ama kara bulutlar geliyor. Yağmur yağacak galiba.
Şimdi bittik. Biraz daha biraz
Birazcık daha mı durmak istiyorsun? Ama markete gideceğiz. Sonra da evimize gideceğiz.
Markette yapacağım.
Bilmiyorum, belki bir şeyler alırız.
Tamam.
Hadi gel.
Anlamayacağım.
Eve gideceğiz Aybüke, hadi gel. Gidelim artık.
Anlamayacağım.
Tamam.
Anne galiba. Anne galiba ben yandım.
Efendim. Yandın mı?
Evet.
Nasıl?
Güneşten de ya.
Evet, güneşte yandın sen. Denizde yanmış Hüseyin Eren.
Hayır güneşte bugün.
Evet. Hadi bay bay yap.
Bye bye.